Devam ediyoruz. Emre Bol ve Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Araya gitmeden önce Galatasaray'a e, bir girizgah yapmıştık. Şimdi Galatasaray'dan devam edeceğiz değerli izleyenler. E, az önce e, üst üste konuştuğunuz için e, kimsenin <laughs> muhtemelen bir şey anlamadığı konuyla başlayalım, devam edelim.
Çok benim sözümü kesiyor kardeşim adam. Savaş çok sözümü kesiyorsun.
Falcao.
La Casa, La Casa de Falcao.
Ya kesi, kesilmeyecek gibi değil ki ama yani.
Evet, hep tek tek konuşalım.
Ha.
Güzel bir açık oturum kıvamında olsun lütfen.
Şey, şey, şey.
Hani ben sizi dinledim şeklinde gidebilirsek çok
Ha.
Tamam.
sevinirim.
Aynı şeyi söylüyor ama başka bir şey söylemiyor. La Casa de Falcao.
La Casa de Falcao.
Peki biraz önce gelen bir son dakikaydı değerli izleyenler.
Dün Florya'ydı.
Falcao Trabzonspor maçının kadrosuna alındı. Aslında sarı kırmızılı taraftarların e, aylardır beklediği bir e, sorunun cevabı oldu bu. Eğer Falcao şans verilmesi halinde forma giyerse iki ay sonra forma giyer.
altmış iki gün sonra, bugün foto maçta da haberini yaptım.
Evet, iki ay.
altmış iki gün sonra Trabzonspor maçında kadroda olacak. Oynarsa benim için sürpriz olmaz.
Oynayacak mı?
Oynar.
on birde.
Ne kadar oynar? on bir oynayıp oynamadığını bugünkü son taktik idmanı. Çünkü Galatasaray'da son maçtan sonra Fatih Terim daha taktik idmanı yaptı.
Hmm.
Dün salonda çalıştırdı. Bugün şu on biri bir görmem, yani duymam lazım. Şu anda nasıl bir on birle çıktılar bilmiyoruz.
Hmm.
Yayından sonra ona bakacağım. Falcao var mı yok mu? Ama kadroda olacağını zaten açıkladılar. Ve ben bugün de foto maçta bu maçta oynayabileceğini ifade ettim. Manşet çünkü Falcao altmış iki gün sonra dönüyor diye. Benim için son dakika değil. Dolayısıyla ben bu maçtaki Falcao'nun en az bir on dakikada olsa, on beş dakikada olsa olması benim için sürpriz değil. on birde başlarsa da sürpriz olmaz. Çünkü Diagne artık bütün sınırları bize Falcao'yu konuşuyoruz ama niye Diagne'yi konuşmuyoruz? Çünkü Diagne de Diagne'yi daha fazla konuşmamız lazım.
Joe Diagne'yi de konuşuyoruz.
Falcao'nun yokluğunda bir iki hafta böyle penaltı, işte arı, gol, bal yapmayanları geçen hafta oyundan çıkarken bu son beş altı haftadaki ikinci tribi, Oğulcan takım arkadaşının elini sıkmadan gitmesi vesaire. Hep Falcao üzerinden konuşuluyor. Arkadaş yapmış olduğu açıklamalar üzerinden güzel bir benzetme yaptı kendisine göre. Ama Falcao gibi, tamam sen Falcao gibi Fenerbahçe'de yatarak para kazanan bir sürü futbolcu sayarım.
Ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. <laughs>
Sayarım yani. Mesela geçen sene kaç maç oynadı Kruse?
Oynadı canım krize yani öyle, hayır hayır öyle şey yok.
Kaç maç oynadı? Abi olur mu? Hayır. Mesela şu anda yedi milyon euro tazminat.
Bak şimdi bu kadar Falcao kadar yatanı gelmedi Türkiye'ye kardeşim.
Abi Falcao kadar
Bak Falcao kadar yatanı daha henüz Türkiye ve bu kadar maliyetlisi.
bir dakika. Niye?
Bu kadar maliyetli olur.
Max Kruse'nin maliyeti kaç paraydı?
Bak bu kadar, bundan çok daha az canım.
beş milyon euro yıllık alıyordu abi. Bir de
Kruse'den
Tamam sekiz.
tazminatı var.
ziyade belki Van Persie'yi örnek gösteremez mi?
Van Persie çok attı ama.
Van Persie oynadı.
Van Persie kaç gol atmış baktın mı?
Bak Van Persie, Van Persie'deki bir şey söyleyeyim sana.
Ya o ayrı.
Van Persie'nin bak Van Persie'nin sahadaki ruhu Falcao'nun tribündeki ruhu daha yüksek.
Van Persie ile Falcao'yu karşılaştıramazsın.
Gel de bunu istersen geç maçlara bak.
Ruh mu?
Bence şurada sorulmaz.
Evet.
Ey ruh!
Ey ruh bak. Gel
Bir dakika.
<laughs>
Van Persie'nin maçta sahadaki duruşu, o topa vurduktan sonraki lakaytliğiyle Falcao'nun
Ya, ya şimdi sen sen iyi
Savaş bir saniye.
tribündeki duruşuna bir bak.
bir Galatasaraylısın. Sen iyi bir Galatasaraylısın değil mi? Galatasaray takımını, kulübünü düşünen adamsın. Sana ben bir soru soracağım. Bu soruya sadece bana cevap ver. Falcao transferinin bu maliyetlerle doğru olduğunu düşünüyor musun?
En başında doğru olduğunu düşünüyordum. Çünkü Falcao abi dünyanın en iyi altı yedi golcüsünden bir tanesini transfer ediyorsun ya. Bu maliyetler dediğin açıklanan rakamlar beyan esastır. Yıllık beş milyon euro.
sekiz milyon euro.
Nereden biliyoruz abi sekiz milyon euro olduğunu?
Sizin başkan adaylarından bir tanesi açıkladı daha yeni.
Abi Galatasaray Sermaye Piyasası Kurulu'na bağlı bir şirket. Yıllık beş milyon euro olarak açıklanmış. Benim için beyan esastır. O zaman ben geriye gidersek bir sürü Fenerbahçe. beş milyon euro. Nereden çıkarıyoruz sekiz milyon euro, on milyon euroyu?
sekiz milyon eurodur abi Falcao'nun.
Abi bak dur diyoruz. Ben de diyorum ki benim için beyan açıktır. S P K'ya bağlı bir şirket beş milyon euro yıllık denilen bir şey benim için esastır. Bunun dışında
Savaş bir saniye, şöyle ben, benim kafama takılan burada şu oldu, onu size sormak istiyorum özellikle. Şimdi acaba manidar bir zamanlamadan mı bahsediyoruz? Zira iki aydır Galatasaray'dan yapılan açıklama hep şu şekilde. Falcao kendini iyi hissetmediğini söylüyor. Şimdi birkaç gün önce Mustafa Cengiz'in açıklamaları oldu. Falcao konusunda her şey olabilir diye. Şimdi e, bu açıklamadan hemen sonra Falcao'nun kendini e, hani tırnak içinde söyleyeceğim iyi hissedip de kadroya girmesi e, acaba e, Mustafa Cengiz'in açıklamalarıyla bağlantılı olabilir mi Emre?
Şimdi dikkat ediyorsan Mustafa Cengiz'in ve Galatasaray cenahının yaptığı açıklama içerisinde hep şöyle ifadeler var. Çok delikanlı çocuk, çok profesyonel, idmanlarda acayip çalışıyor, çok ciğerli, çok vicdanlı e, falan filan.
Türkiye'yi çok seviyor. Evet.
Sürekli böyle mesela attığı gollerden filan bahsetmiyorlar hiç. Veya oynadığı oyunun performansından filan bahsetmiyorlar.
Hı hı.
Hep böyle çok delikanlı adam filan diye bahsediyorlar Falcao'dan. Abi delikanlı olmak Galatasaray'da forma giymeyi bir şey, şeyi değildir yani. Kriteri değildir. Herkes delikanlı abi. O zaman her delikanlı gitsin sekiz milyon euro ver oynasın. Galatasaray'da oynamasın yani. Tribünde otursun. Mustafa Cengiz'in açıklamalarından çıkarttığım şey şu. Küstürmeden, kavga etmeden aman bu adamdan bir şekilde kurtulalım.
Hı hı.
Mustafa, Sayın Mustafa Cengiz'in yaptığı açıklamanın alt metninde çok net bir şekilde bu var.
İşte Falcao da o alt metni okudu mu acaba?
Elinden, ha, elinden bir şekilde çıkartmak istiyor ama Falcao'yu da kızdırmadan, ürkütmeden, kavga etmeden alacağı var mı yok mu bilmiyorum.
Hı hı.
Bu tip yıldızlara öyle kolay kolay e, sallayamıyorlar alacakları rakamları falan. Mutlaka ödemeleri düzenli yapıyorlar çoğunlukla. Bilmiyorum yani, Savaş daha iyi bilir.
Hı hı.
Falcao'nun içeride alacağı var mı yok mu ama e, bence Sayın Mustafa Cengiz böyle tereyağından kıl çeker gibi Falcao'dan kurtulmaya çalışıyor. Ama çok zor. Bu adama bu rakamları kimse vermez kardeşim, vermez. Bir de bu adam bu kadar sakatlık geçirmiş. Şimdi eline alacaksın, transfer yapıyorsun. Transfer komitesindesin. Bakıyorsun otuz bir maç kaçırmış. otuz bir maç ne? Bir sezon ya. otuz bir maç dedim bir sezon ya. Bir sezon, koca bir sezon yani. Acaba dedi, onun için dedim yani. Acaba bu ikinci devre mi yeni mi transfer ettiler Falcao'yu? Yani bu hafta itibariyle mi transfer ettiler? Trans, Galatasaray, bak bana böyle söyleyince Galatasaray'la kızıyor. Kardeşim yanlış bir transferdir. Fenerbahçe'de Krasic yanlış bir transferdi. Yattı. Kadro dışı bıraktın gitti, dere ağzında aldı parasını, ense yaptı, yattı gitti. Bunlar hep yanlış transferler. Bu rakamları bu adamlara veriyorsan bu adamların var ya ayak tırnağının ayak tırnağının içinden saçının teline kadar bakacaksın abi her tarafına.
Maksimum fayda almak.
Şeyle, mikroskopla bir sakatlığı var mı, bir şeyi var mı, bana faydası olur mu diye. Ver rakamları, bir şey demiyorum. Geldi kaç tane forma sattırdı?
Belki de parasının bir kısmını bile çıkartmış olabilir.
Zaten iyi performans gösterince taraftar da bir şey demiyor ki.
Ama ama ya ben şu anda
Muslera örneği mesela.
Ha, çok güzel yere değindin. Şimdi Falcao eğer burada Muslera gibi başarılı olup Muslera'nın beş milyon euro aldığı parayı niye kimse konuşmuyor? Çünkü başarı var.
konuşmaz.
İşte performans.
Falcao goller atmış olsaydı eğer şu anda kimse konuşmazdı.
Konuşmaz. Konuşmaz.
Transferin şekline ben sadece karşı. Çok değişik bir transfer oldu. Süreç çok kötüydü. Yoksa Falcao transferine Türkiye'de Galatasaray'da hiçbir Galatasaray'la karşı çıkmazdı. Maliyette parayla, verilen paraya başarılı olsa da olmasa kimse şey yapmaz. Oynamadığı için kızıyor.
Abi Van Persie'de bak Van Persie'de Van Persie'yi sakat aldılar biliyorsun.
Bak
O zaman haber yaptım. Başkan beni şey yaptı. Ee, Aziz Başkan o zaman. E, kulüp tesislerden yasakladı. Sonra çıktı kendisi N T V'deki programda anlattı. Dedi ki Falcao, şey, Van Persie'yi sakat aldık dedi. Bu paraları verdi adamı sakat alamazsın. Ha, bu senin babanın parası değil. Bu Fenerbahçe'nin parası. Bu Galatasaray'ın parası. Ben burada konuşurken Galatasaray yönetiminin esasında yaptığı yanlışlığın altını çizmek için bazı şeyleri söylüyorum, şakalaşıyorum yani.
neye, neye göre sakat alındı? Bunu soruyorum sana.
Ben, ben ama hep duyduk, söylediler.
Abi ne duyduk Galatasaray'a gelmeden önce otuz üç maç, otuz dokuz maç oynamış bir Falcao adam.
Yarın öbür, yarın öbür gün duyarsın. Yar, yarın öbür gün duyarsın. Yarın öbür, aynı Aziz Başkan gibi çıkar açıklar yarın öbür gün.
Bak
Peki sana göre bu açık yani şu anda Falcao'nun Trabzonspor maçı öncesi kadroya alınmasının Mustafa Cengiz'in açıklamalarıyla bir bağlantısı var mı?
o zaman onun bana göre kesinlikle yok. Hemen sana somut olarak ortaya koyayım. Göztepe maçından sonra gece buraya son sayfaya yayına geldim. Sevgili Melike'ye gelen sorular vardı. Falcao ne zaman oynayacak diye.
Hı hı.
Falcao Trabzonspor maçında sahada olacak dedim. Yarın takımla beraber çalışacaktır dedim ve ertesi gün takımla çalıştı Trabzonspor maçında.
Hmm. Başkan o açıklamaları yapmamış mıydı daha?
Başkanın açıklamalarıyla kesinlikle alakası yok. Falcao aşırı profesyonel. İstediği kadar evet o kaçırdığı maç sayısı doğrudur. Eğer Falcao iki maç önce de sahaya dönebilecek performansı vardı. Fakat tekrar sakatlanmak istemiyor. Bundan öncekinde de aynı şekilde. Yani tam kapasiteli bir Falcao olarak dönmek istiyor. Onun için yarın akşam Trabzonspor karşısında on birde olursa benim için sürpriz olmaz. Bugün zaten kadroda olacağı benim için sürpriz değil de benim için esas on birde olursa sürpriz olmayacak.
Peki. Peki.
Kendine iyi bakan bir Falcao vardı. Transfer şekli yanlış ama sakat alındı. Hayır abi, sakat alındı derken bu adam nerede nasıl sakatlandı? Sezon bittiği zaman otuz dokuz maç oynamış. on altı gol atmış bir Falcao'dan bahsediyoruz. Galatasaray'a geldiği gibi
Babacığım yakında öğrenirsin. Belinde bu adamın bir sakatlık var. Belinde özellikle, evet.
belinde mi? Adamın sakatlığı belinde değil. Yanlış biliyorsun abi. Kim söylemişse sana yanlış.
Ben sana kronik sakatlığının yerini söylüyorum.
Adamın sakatlığı tamamen belli alakası yok abi bu adamın.
Kronik sakatlığının yerini söylüyorum. Belidir.
Peki. E,
O da yarın öbür gün Aziz Başkan gibi çıkarlar, açıklarlar, açıklarlarsa eğer Aziz Başkan çıktı dedi ki sakat aldık dedi.
Aziz Başkan kendisi açıkladı. Senin söylediğin bunu açıklayacak olan bundan sonraki gelecek kişiler açıklayabilir.
İşte gittikten sonra açıklarlar.
Ha, o zaman da sorumluları kimse bu Galatasaray'ın beş, on, on beş milyon eurosu, yirmi milyon eurosunun hesabını verecek o zaman da.
E verecek, onu söylüyoruz sana.
Ama kimse vermedi ki bu zamana kadar onlar versin.
Onu söylüyorum. Aziz Başkan verdi mi Van Persie'nin hesabını? Sakat aldığı adamın hesabını verdi mi? Vermedi.
Kendi kendine itiraf etti. Görevdeyken itiraf etti.
İtiraf etti.
İtiraf etti.
İtiraf etti. Yani dolayısıyla onun için bak güzel kardeşim, biz burada Fener yapmış, Galatasaray yapmış, Beşiktaş yapmış diye konuşmuyoruz.
Alındığı, aldıranı ne yaptı?
Biz burada kulüplerimizin zarar ettirilmesiyle ilgili konuşuyoruz. Kulüp burada Sayın Abdurrahim Albayrak'ın bir Künde, künde mi oluyor? Kol kanat böyle bir şey yaptı. Kolunun altına bir aldı.
Fotoğrafı diyelim.
Bir sekiz milyon euro gitti.
Sevgili Emre bak biz tekrar söylüyorum. Falcao dünya yıldızı olduğu için konuşuyoruz. Evet yirmi dokuz maç kaçırdı mı kaçırdı. Ya otuz bir, otuz bir maç tamam.
otuz bir.
Korica kaç maç oynadı? İşte Süleyman'ı kaç maç oynadı? Benzia bunlar da bu paraları aldılar. Yani bu paraları aldılar. Falcao neden biliyor musun? Dünya yıldızı çünkü. Galatasaray'a gelmesi Avrupa basınında yer buldu. Süleyman'ın gelişi Avrupa basınında yer mi buldu?
Peki Falcao oynayacak mı, oynamayacak mı? Oynarsa nasıl performans gösterecek? Bunu tabii ki göreceğiz. Şimdi daha detaylı konuşmamız gereken konu, e, biliyorum ki söyleyecek çok şeyiniz var.